Saat 11. Günlerden Perşembe. Özgürlük yolunda giden turumun 17. günündeyim. Eğirdir Gölü çevresinde bir yerde kamp attım. Çok güzel bir yerim var. Kahvaltı yaptıktan sonra yolumuza devam. Belki bir gece daha Eğirdir Gölü'nün çevresinde kalabilirim. Konya'ya devam etmek için gölün çevresini dolaşacağız çünkü. Misafirlerim geliyor. <laughs> Bayağı bir kalabalık misafir. Misafirlerim bayağı kalabalık. Bilseydim büyük demlik de yapardım çayı. Her taraf keçi. Çim biçme makinesi gibi yani. Hala daha gelmeye devam ediyor. Yaklaşık 200 tane var herhalde. Me. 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 Şunlardaki güzelliğe bak ya. Yazık ya, bir tane sona kalmış sakat bir tane keçi var. Yazık. Topallaya topallaya gidiyor. En sona kalmış hayvan. Benim hayatımdan bir kesit. İşte bu hayatı böyle topallaya topallaya hayatın o ritminde, akışında yetişmeye çalışıyoruz bir şeylere. Herkes bir sınavdan geçiyor işte. Teknoloji gelişmiş. Adam arabayla çobanlık yapıyor. Eğirdir Gölü'nden bir manzara. Ne kadar büyük ya.
Caminin şadırvanına geldim. Hacı Şakir'den vazgeçmeyeceksin. Hacı Şakir'imizle çoraplarımızı yıkıyoruz. Böyle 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 yapıp ondan sonra böyle böyle ovalıyoruz. Ne yapacaksın yani? Bekarlık. Bekarlık sultanlıktır. Haberiniz olsun. Altı üstü bir çamaşır yıkayacağız yani. Ne olacak yani? Akşam oldu. Ben hala buralarda oyalanıyorum. Kamp yapacak bir yer bulmam gerekiyor. Bakalım nerede kalacağız bugün. Eğirdir Gölü'nün daha yarısına kadar ulaşamadım yani. Biz daha bu gölün etrafını dolaşacağız. Ondan sonra da Konya'ya geçeceğiz. Ölme eşeğim ölme. Her yerde durursak böyle. Acelemiz yok belki ya. Sıkıntı değil. Boş ver ya. Takmıyorum ya. Bak çamaşır yıkamanın formülleri. Böyle böyle yaptıktan sonra şöyle şöyle yapıyorsunuz. Neyse ben bunları yıkayayım da ondan sonra yola devam edelim. Otobanda ilerlerken sapa bir yol gördüm. Buradan aşağı doğru iniyorum. Güzel göl manzarasını gören bir nokta varsa kamp yapabilirim. Onun için iniyorum. Yukarıdan çok güzel görünüyordu. Bir girmek istedim buraya. Belki burada kalabiliriz yani, bilmiyorum.
Akşam yemeği hazırlığı yapıyorum. Barbunya pilaki ve salata var. Akşam yemeğimiz böyle. Rüzgardan dolayı çadırı kurmakta çok zorluk çektim. Her şeyden önce kazıkları çakmak çok zordu. Altı taş olduğundan kazıkları çakmakta çok zorlandım yani. Orijinal masamızla akşam yemeği. Çay suyu koydum. Çay yapacağım şimdi, yemeği yedim. Saat bu arada 9.30. Saat 10. Bizim çadırın tavanında ne kadar çok sinek var ya. Biraz önce uçuyordu bunlar. Ne çabuk öldüler. Eğirdir'e geldim. Merkezde biraz oyalandım. O yüzden geç kaldım. Aslında daha fazla yol yapardım da. Biraz göle girdim. Gelmişken dedim göle girmemek olmaz. Tabii denizin yerini tutmuyor ama acayip acayip değişik değişik kabuklu böcekler vardı. O ıstakoz var ya. Artık ıstakoz muydu, ona benzer bir hayvan mıydı bilmiyorum. Öyle şu parmağımın boylarında bir şeydi yani. Onları gördüm gölde. Denizin yerini tutmuyor tabii yani. Ama buradakiler için bulunmaz bir nimet yani su. Yoldan geçerken de işte burayı gördüm. Manzaralı bir yere kurabilirim diye düşündüm. Çok da çok kötü değil, çok da güzel değil. Bence beni tatmin ediyor. Yani çok da problem olacak bir yer değil. Kimsenin beni rahatsız etmeyeceği bir yer olduğunu düşünüyorum özellikle. O yüzden benim için 10 numara. Zaten dışarı çıktığım zaman buradan manzarayı seyredebiliyorum. Gün batımını da seyrettik. Bugün çok uzun bir yol alamadım. O yüzden video da kısa oldu. Çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü internetim yetmiyor. Olabildiğince sizlere yetiştirmeye çalışıyorum videoları. Ya internetim olmuyor ya da bazen internet çekmiyor. O yüzden atamıyorum. Bugünkü videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın.